Güneş'te çok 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 elit bir spor center'dayız. Yanımızda buranın sahipleri Aydin Biçen Bey ve Metin Çam Beyefendi var. Evet, Aydin Bey ve Metin Bey, kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yaklaşık 18 yıl oldu. Bodybuilding'le uğraşıyorum. İlk senelerimden sonra yarışma hazırlıklarımız oldu ve yarışmalara katılmaya başladım. Avrupa Şampiyonası seçmelerinde Türkiye ikincisi oldum. Onun yanı sıra da 96, 97 Türkiye Balkan, 98 Dünya seçmeleri Türkiye Şampiyonası. En sonunda 2008 Türkiye Balkan ve Türkiye Avrupa Şampiyonluğu derecelerimiz var. Onun yanı sıra da halen müsabık olarak devam ediyorum.
Bundan öncesi herhalde başka bir center'ın sahibiydiniz ve burası ikinci yer olarak hizmete geçti, değil mi?
Evet. Evet, Özel Spor Merkezi adı altında iki işletme sahibiyiz aynı zamanda. Şu an Bağcılar Güneşli civarında 10 yıla yakındır hizmet vermekteyiz. Çalışmalarımız kardiyo, fitness, vücut geliştirme programları üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda sauna hizmetimiz, kişiye özel programlarımız ve artı olarak da müsabık öğrencilerimiz var. Milli takımla öğrenci yetiştirmekteyiz.
Buradan daha önce derece alıp da çıkanlar oldu mu?
Tabii ki şu an öncelikle ben kendimle uğraşabiliyorum. Çünkü bu bizim sporumuz biraz pahalı bir spor. Yanı sıra şu an iki tane müsabık arkadaşımız var. Kısmet olursa onlar da yarışmaya hazırlamayı düşünüyoruz.
Peki buranın müşteri portföyü dediğimizde daha çok bayanlar mı, erkekler mi, yaş ortalaması, bununla ilgili biraz.
Şimdi genellikle %50-50'ye yakın bayan erkek karışık olarak çalışmalarımız var. Bayanlara özel olarak da step aerobik pilates derslerimiz var. Sadece bayan hoca eşliğinde bayan öğrencilerimize veriyor. Ama yine artı olarak da fitness ve kardiyo eğitimleri ve vücut geliştirme eğitimlerini de veriyoruz tabii ki.
Biraz da sektördeki sıkıntılardan bahsedelim. Var mı sizi sıkan sıkıntılar var mıdır bu sektörde de? Her sektörde olduğu gibi muhakkak vardır.
Tabii ki ister istemez oluyor. Yani bunu gündeme vurduğumuz zaman geçim, insanların geçim sıkıntısı ister istemez bu spora da yansıyor. İnsanlar istediği gibi rahat rahat spora gelemiyor. Çünkü spor dediğimizde insanlara genellikle bir lüks olarak geliyor. O yüzden de ikinci planda sağlığımız maalesef ikinci plana geçiyor. Öncelikle iş aş diyoruz. Ondan sonra zevki sefa diyoruz. O yüzden inşallah aşacağız bunları.
Şimdi buraya gelen bir müşteri veya bir sporcu diyelim. Hangi aşamalardan geçmesi gerekiyor burada başlamak için?
Spora yeni başlayan bir öğrenci ilk etaplarda tabii ki hocanın gözetiminde olmak zorunda. Başlangıcında vücudun yapısına, fiziki yapısına tabii ve sağlık durumuna göre öncelikle bir ön bir bilgi alınır. Ondan sonra başladığında belirli bir periyotlarda yağ ölçümü, sıvı kas yağ ölçümü yapıldıktan sonra vücut yapısına göre, yaşına göre programlar yazılır ve Onun nezaretinde hocalarla beraber çalışılır. Kendi kafasına göre hareket etmemesi lazım. Biz tavsiye etmiyoruz çünkü sağlık sonuçta. Onun yanı sıra da beslenme ile ilgili sağlıklı beslenme olarak biz yardımcı oluyoruz.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Aydın Bey?
Sağlık için herkesi spora davet ediyorum.
Siz?
Doktora gitmeden önce spora başlamalarını, doktor mecburiyetiyle değil, sağlıklı bir şekilde spor yapmalarını tavsiye ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bence bu civarda bulabileceğiniz en iyi yer, en iyi gym center, spor center burası. Sizi bekliyoruz. Söz sizde.